Annem evimin emeği, babam en güçlü emekçisi. İlk adımlarım, ilk kelimelerim, en güçlü hissettiğim yerdir baba ocağım. Annem hayat rehberim, babam gerçek kahramanım. Kardeş en büyük korkum. Aman saçının teline zarar gelmesin dediğim. Hem korkuyu hem korkusuzluğu öğrendiğim liman baba ocağım. Sıcaklığı tüten bacadan belli. Kök saldığım ilk topraklar sonra sevgiyle filizlendi. Açan çiçeklerim tomurcuk verdi. İlk korkularımı yendiğim yerdir baba ocağım. Annem evimin koruyucu meleği. Babam en güçlü yanım. Kardeşim evimin pencere önü çiçeği. Gözümün nuru, en tatlı munzurluğum. Sevginin emek emek işlendiği gönül bahçesiydi baba ocağım. Onca güzel zamanı geride bırakıp büyüdük işte. Ocakta kaldı, kül oldu en güzel akşamlarımızın parçası olan kestanemiz. Oradan oraya savrulduk da yine de yetmedi hayatın gücü bize. Yüreğimize vurmuşuz sevgiden bir kelepçe. Derdimiz de bizde, dermanımız da bizde. Öyleyse sarılın kocaman güzel ailenize. Dumanı tüten evinizde sırt sırta verin yine. Ne zaman tuz basabilsin yaranıza, ne bir yara daha eklensin hayatınıza. Anne evin emeği, baba en büyük emekçisi, kardeş pencere önü çiçeği. Yan yana olduğunuzda her gün şükür etme sebebidir aile.
Sokakta yaramazlık peşinde koşarken ben, ekmeğimin arasına peynir koyan annem. Her akşam o sokak başında işten dönüşünü beklediğim babam. İlk adım attığımda bana zarar gelmesin diye ellerimi asla bırakmayan abimler. Koştururken oradan oraya dizlerimi yaraladım da bir kere bile of demediniz bana. Her yarama dokunduğunuzda sevgiyle iyileşti ve bir daha hiç kanamadı dizlerim. Sabırla büyüttünüz, sevgiyle sarıp sarmaladınız. İyi ki bana armağansınız. Kalbimin köşesine taht kurdunuz. Hayata kafa tutmayı, güçlü olmayı öğrettiniz. Ellerimi hiç bırakmayın. Büyüdüm evet ama savrulmayacağım sizden uzağa. Yine güç olun koluma kanadıma. Yine güç olun koluma kanadıma. Koluma kanadıma.